Selam sevgili hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de turuncu ve krem bir iple geldim karşınıza. İpim orta kalınlıkta bir ip, şişlerim 3,5 numara. İlmek sayılarım sonu tek olacak. 17, 21 böyle sonu tek olacak. İstediğiniz sayıda başlayabilirsiniz. Modelin yapım aşamasına geçmeden önce kanalıma abone olmadıysanız kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bildirim zilini açtığınızda yeni koyduğum videolardan haberdar olursunuz. Beğendiğiniz videolarıma da bir beğeni bir yorum vererek kanalıma destek olursanız sevinirim. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Ben lastik uygulamadım. Bu model her lastiği kaldıracak bir model. Siz istediğiniz lastiği uygulayabilirsiniz. Şimdi ben modelin arka yüzündeyim. Modelin arka yüzünden modelin kurulumuna başlıyorum. Modelin arka yüzünden kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Ana rengimle bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Ön yüzden renk geçişi yapıp nakış koyacağız. Ve bu modelin tek bir özelliği var. Bütün arka yüzden de ön yüzden de model düz olarak örülüyor. Arka yüzden bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Çok güzel bir model. Her yerde kullanabilirsiniz. Nerede istiyorsanız oraya yakışacak bir model. Kenar ilmeğimi de örüyorum. Dönüyorum. İkinci sıra modelimin ön yüzündeyim. Renk geçişimi yapıyorum. Renk geçişi olduğu için kenar ilmeğimi örüyorum. Hemen buradan bakın. Düz öreceğiz ama böyle alttan. İlmeğin alt yuvadan bir ilmek alıp düz örüyoruz böyle. Bir normal düz, bir alt yuvadan düz. Bir normal düz, bir alt yuvadan düz. Modelimizin bütün şeyi dikkat etmeniz gereken bu. İlmekleri karıştırmayın. Normal düz, bir alt yuvadan düz. Bir normal düz, bir alt yuvadan düz. Bir normal düz örüyoruz, bir alt yuvadan düz örüyoruz. Dediğim gibi model tamamen düz ilmekten oluşuyor. Bir alt yuvadan düz, bir normal düz. Bir alt yuvadan düz, bir normal düz. Alt yuvadan düz, normal düz. Bir alt yuvadan düz örüyoruz. Kenar ilmeğimizi örüyoruz, dönüyoruz. Modelin arka yüzündeyim. Modelin arka yüzünden bütün ilmeklerimizi düz örüyoruz. Dedim ya, bu model tamamen düz ilmekten oluşuyor. Arka yüzden bütün ilmeklerimi düz örüyorum.
Kenar ilmeğimi de örüyorum, dönüyorum. Tekrar modelin şimdi ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Renk geçişi olduğu için kenar ilmeğimi örüyorum, pardon. Burada örmeden hemen ilk yuvadan almıştık. Şimdi normal düz örüyoruz. Bir normal düz, bir alt yuvadan düz. Bir normal düz, bir alt yuvadan düz. Bir ilmek normal düz örüyoruz. Bir ilmek alt yuvadan düz örüyoruz. Normal düz, bir alt yuvadan düz. Bir normal düz, bir alt yuvadan düz. Bir normal düz, bir alt yuvadan düz. Bir normal düz, bir alt yuvadan düz. Böyle sıramız devam ediyor. Normal düz, normal düzle başladık, normal düzle bitirdik. Kenar ilmeğimi örüyorum, dönüyorum. Modelin arka yüzündeyim. Dediğim gibi modelin arka yüzünde hiçbir işlem uygulamıyoruz. Bütün ilmeklerimizi düz örüyoruz. Sadece modelin ön yüzünden bir sıra şekil veriyoruz modelimize. Modelin arka yüzünden bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Kenar ilmeğimi de örüyorum, dönüyorum. Yine renk geçişi yapıyorum krem ipimle. Renk geçişi olduğu için kenar ilmeğimi örüyorum. Bu kez yine buradan alt yuvadan düz örerek başlıyoruz. Bir alt yuvadan düz, bir normal düz. Alt yuvadan düz, normal düz. Alt yuvadan düz, normal düz. Alt yuvadan düz, normal düz. Ya tamamen düz örüyoruz ama bir ilmek alt yuvadan böyle alıyoruz. Bir ilmek normal örüyoruz.
Bir alt yuvadan düz, bir normal düz. Bir alt yuvadan düz, bir normal düz. Alt yuvadan düz, normal düz, alt yuvadan düz. Kenar ilmeğimi örüyorum, dönüyorum. Bakın model belli olmaya başladı. Modelimin arka yüzündeyim. Modelin arka yüzünden hiçbir işlem yapmıyorum. Bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Bir sıra daha çalışalım beraber. Kolay bir model zaten. Sadece dikkat etmeniz gereken ilmekleri karıştırmayın. Bir alt yuvadan düz alıyoruz, bir normal düz alıyoruz. Kenar ilmeğimi de örüyorum, dönüyorum. Modelimin ön yüzündeyim. Bakın belli olmaya başladı model. Tekrar turuncu ipime geçiyorum. Kenar ilmeğimi örüyorum renk geçişi olduğu için. Bakın bunu başlarken normal düz başlıyoruz. Öbür krem iple başlarken de alt yuvadan ilmek alarak başlıyoruz. Normal bir düz, alt yuvadan düz. Normal düz, alt yuvadan düz. Normal düz, alt yuvadan düz. Normal düz, alt yuvadan düz. Model tamamen düz ilmeklerden oluşuyor. Alt yuvadan bir düz, normal düz, alt yuvadan düz, normal düz, alt yuvadan düz, alt yuvadan bir düz, normal düz, kenar ilmeğim. Başta nasıl başlıyorsak sonu aynı öyle bitiyor. Bakın modelimiz kendini göstermeye başladı. Arka sıradan bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Arka sıradan bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Model anlaşıldı. Zor bir şey değil zaten. Tamamen düz örgüden oluşuyor. Dediğim gibi sadece dikkat etmeniz gereken alt yuvadan düz alıp ön yüzden düz, yani düz normal düzle alt yuvadan düz alırken birbirine karıştırmayın. Başka hiçbir püf noktası yok modelin. Ve her yerde kullanın. Çok güzel bir model. Şimdi bakın ben şimdi kamera arkasında ördüğüm parçaya bakar mısınız modelin güzelliğine?
O kadar güzel bir model ki. Burası arka yüzü. Petek gibi arkası bakın. Burası ön yüzü. Bu beraber çalıştığımız. Bu da modelimizin ilerlemiş hali. Bugünlük de bu kadar diyorum. Bakın şöyle göstereyim yine de. Bugünlük de bu kadar diyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, kendinize iyi bakın.